Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Sıradaki firmamız hangi sektörden, gelin hep beraber izleyelim.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Bağcılar İstanbul'dan sesleniyoruz. NY Ticaret Kuluçka Makineleri firmasına konuk olduk. Ve firma kurucu ortaklarımızdan Sayın İhsan İnci ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz Ayşe Hanım.
Hoş bulduk. Burada bulunmaktan gerçekten çok mutluyuz. Çünkü biliyoruz ki bizlere çok muhteşem bir makinayla giriş yaptınız. 2013 yılında başlayan koşturmaca şu an 4. yılını tamamlamak üzere. Anlatalım mı bu güzel firma nasıl doğdu diyelim.
Ayşe Hanım, siz de bize onur ettiniz gelmekle. Hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk tekrar.
Söylediğiniz gibi 2013 yılında kuruldu firmamız. Amatör olarak başladık. Yani zevk yani yapmayı sevdiğimiz için bu işe, kanatlı hayvanları. Dedik hani buradan bir faydamız olabilir mi insanlara? Bunu düşünerek yürümeyi düşündük. Ya şu anda da çok şükür belli bir seviyeye geldik ve hedefimiz de ileriki dönemler için koyduğumuz hedef bayağı güzel olacak diye düşünüyoruz. Bu sene bizim için atlama senesiydi diyebilirim bu işte. Güzel bir sezon geçirdik. Yani şöyle söyleyeyim ben size, bizimkisi sadece ürünü satmakla bitmiyor işimiz. Bizim asıl işimiz ürünü sattıktan sonra başlıyor. Ürünün arkasında durmak, yani kuluçkacılığın tekniklerini birçok insana aktarabilmek. Çünkü bizim müşterilerimizin %80'i kuluçkacılık tekniklerini bilmiyorlar.
Hı hı.
Bu işi amatörce yapmak istiyorlar ve hiçbir şey sıfırdan başlanıyor. Ya bizim işimiz burada başlıyor.
Danışmanlığı da üstleniyoruz diyorsun.
Danışmanlığın kesinlikle işte ya gecenin üçünde müşterimiz arayıp şunu sorabiliyor bize. Ya gecenin üçünde arayabiliyorlar ve diyor ki ya bizim elektriğimiz gitti, ne yapabiliriz gibi sorular gelebiliyor. Ya bunlara bile göğüs gerebiliyoruz. Sonuna kadar yanındayız müşterilerimizin. Herhangi hiç 7/24 zaten telefonlarına cevap veriyoruz. Bu zamana kadar herhangi aksi bir durumla karşılaşmadık çok şükür. Ya zaten bütün Yorumları, videoları sayfalarımızda mevcuttur bütün müşterilerimizin. Herhangi kötü bir şeyle de bu zamana kadar hiç karşılaşmadık diyebilirim ben size.
Süper diyelim biz de o zaman.
Yani çok iyi, çok iyi bir şekilde devam etmeye çalışıyoruz.
Burada tabii ki bu keyfi bizlere 3 yıldır biraz evvel vurguladığınız gibi gerek danışmanlık anlamında, gerek müşteri memnuniyeti anlamında ve gerekse de yedek parça temini anlamında biz tüm Türkiye'ye bir alo kadar yakınız diyorsunuz anladığım kadarıyla.
Kesinlikle. Kesinlikle. Edirne'den Kars'a bir telefon ucundayız.
Süper. Peki efendim burada hedef kitleniz kimler? Kanatlı hayvanlar dedik ama şahıslar mı, firmalar mı, çiftlikler mi?
Ya %97 şahıslar. Ya bu işi hobiciliği seven insanlar, kanatlı hayvanları seven insanlar.
Hı hı.
İşte bunun bütün kanatlı hayvanları katabilirsiniz. En düşüğünden, en küçüğünden tutun da en büyüğüne kadar. Seven insanlar, ya bu işe gönül koyan insanlar. Müşteri portföyümüzün genelde çoğunluğu bunlar. Ya bu işi amatörce yapmak isteyen insanlar diyebilirim ben size.
Yani gerek burada
Yani daha doğrusu bu işi profesyonele dökmek isteyip de bu işe gönül koyan insanların başladıkları ilk basamak biziz diyebilirim.
nokta biziz.
İlk basamak biziz.
Peki kapasite ne kadar yumurta anlamında?
Ya bizim ürünlerimizde şu anda 112 kapasiteli cihazlarımız mevcut.
Hı hı.
98 kapasiteli cihazlarımız mevcut.
Boy boy.
56, tabii ki 56 kapasiteli, 25 kapasiteli ve 48 kapasiteli cihazlar mevcut bizde şu anda.
Süper. Dileyen kendi ihtiyacı doğrultusunda.
Tabii ki istediği ihtiyacı doğrultusunda ne istiyorsa onu bizden temin edebilirler.
Şunu anlıyorum, her tür yumurta alabilecek kapasitesi ona göre ayarlanıyor.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
İster bir civciv yumurtası, ister bir kırlangıç yumurtası gibi gibi gibi.
Aynen öyle.
Süper.
Aynen bu şekilde.
Burada sadece teşekkür edebiliyorum böyle bir keyfi Türkiye'mde buluşturduğunuz için. Çünkü burada bir anlamda kalite uygun rakamlarla buluşuyor sizler sayesinde. Yurt dışında üretim var, bizler adına çalışan değil mi?
Evet, üretimimiz yurt dışında. Evet, üretimimiz yurt dışında.
Kardeşlerimiz var.
Evet, kesinlikle öyle. Biz de burada piyasaya, Türkiye'mize dağıtımımızı gerçekleştirmeye çalışıyoruz elimizden geldiğince.
Dağıtımı gerçekleştiriyorsunuz. Süper. O zaman orada bizler